Oh. <laughs> Maşallah, maşallah. Ben Müslüman, Türkiye.
Kollarımı açamıyorum şu anda. Tamamen iki tarafından da sıkışmış durumdayım. Ve aşırı derecede kirli hissediyorum.
I've been waiting for the chance to prove myself. Take the wheel, hit the gas, gonna raise some hell.
<laughs> Ay. Bugün buradan ayrılıyorum. Ayrılmadan önce küçük çocukları Şavit, ya abi Engin abi bir drone uçuralım, bir drone uçuralım beraber deyip duruyordu. Şimdi vakit buldum, hemen beraber uçurduk. You enjoyed?
Yeah.
You want to have a drone?
Yeah.
on dört, on dört dakika sonra otobüs kalkıyor. Çok az vaktimiz kaldı. Geç kalmayı alışkanlık haline getirmesem iyidir. <laughs> Şimdi Sri Lanka'nın çılgın otobüsünü görmeye hazırlanın. Geliyor. Uzun zamandır binmiyordum. Bineceğimiz otobüs bu. Çok gerekmedikçe bu otobüslere binmek istemiyorum. Aşırı derecede hızlılar ve çok tehlikeli kullanıyorlar. Ama bugün başka şansımız yok. Hello. Trincomalee?
Yes.
Okay. Abi otobüsün içine bakın ya. <laughs> Kimse turist olduğumu anlamıyor. Bu inanılmaz bir şey. Süper. Otobüs atıştırmalığı. Tadı tavuk gibi ama tavuk değil. Ucuz bir şey. Yanında da bir sarhoş var. Kendi kendine konuşuyor. Otobüs yolculuğu nasıl geçiyor Engin? Harika ya. Bir kere
தெரியும் மச்சான், உங்களோட பைக்கு உங்களோட பொருள் ஒன்றும் இல்லைன்னு சொன்னா தெரியும் என்ன ஜோதிச்சு கொள்ளணும். அவர் என்ன தெரியுமா, நான் நீ போனாலும்.
çok hızlı, çok hızlı gidiyoruz. İnanılmaz hızlı gidiyoruz. Dedim ben size.
Otobüsten suyum düştü. <laughs> Okay. Thank you.
காட்டும், திசையை காட்டும். எல்லா வழி உப்பொலி ரிங்க ஒக்கமும்.
Benim harita çalışmıyor. Nereye gittiğimi görmüyorum. İnsanlardan rica ettim. Gelince bana söyleyin de indirin beni diye. Hepsi birbirine bakıyor şimdi. Az kaldı. Amca yardımcı oluyor bana. <laughs> Şu anda nerede olduğumla <laughs> ilgili hiçbir fikrim yok. <laughs> Haritam çalışmıyor. Mekan mekan geziyorum bir şekilde otelimi bulurum diye. Ya da kalacağım evi. Bakalım. Burası herhalde Müslüman kasabası arkadaşlar. Sadece Müslümanları gördüm şu ana kadar. Yalnız gerçekten aşırı derecede sessiz. Kimse yok. Etrafta çok az insan var. Araç sesi yok. Gene bir köy burası sonuçta aslında. Geldiğim şehrin ismi Trincomalee ama bölgenin ismi, eyaletin ismi. Ben biraz yukarısına, güzel olan bir bölgesine geçtim şu anda. Buranın ismi Nilaveli. Nilaveli. Eğer yanlış söylediysem buraya koyuyorum asıl ismini. Nilaveli. İneklere bakılıyor. İneklere bakıldığına göre hayvancılık yapıyorlar burada. İnek de Budistler için kutsal olduğu için burası Müslüman kasabası. Aha, gördünüz mü? Nasıl da bildim ama. <laughs> Aşırı derecede kirli hissediyorum kendimi. Oo. Burası yeni evimiz. Kalacağımız oda. Hoş geldiniz. <laughs> Yolculuk gene sandığımdan uzun sürdü arkadaşlar. üç saatte bitmesi gerekiyordu. Şu anda dört beş saat oldu ve aşırı derecede kalabalıktı. Ama bilet fiyatı da çok uygundu. yedi T L'ye beş saatlik yolculuk yaptım bu arada. Yani öyle hesaplayın siz. <laughs> Ama şu anda aşırı derecede kirliyim. <sighs> Valla çok ev turu yapacak bir şey yok ama gene de bir Engin Özdemir tarzı kısa bir ev turu yapalım hemen. <laughs> Uyuyacağım yatak, çalışma masam, kıyafet askılı ve banyo. Sri Lanka standartlarına göre arkadaşlar kesinlikle yeni yapmışlar burayı, yenileme yapmışlar. Aslında aşırı derecede güzel fiyatına göre. Dinlenmek ve çalışmak için hamak, dinlenmek ve çalışmak için ikinci hamak, yemek yeme masası, bahçe keçim. Hı hı. Ama hala tam olarak nerede olduğumu bilmiyorum. <laughs> Bunun için başka bir araçla bakmamız gerekiyor. <laughs> Aracımız yüklendi arkadaşlar. Güzel. Sistemi biliyorsunuz. Önce eve yerleşilir. Daha sonra motosiklet için pazarlık yapılır. Gezme başlanır. <laughs>
Gonna know my name, gonna hear me yell. Nothing holding me back, far as I can tell. Can't stop me now.
Evet. Az önce bilmiyorum ne oldu, <laughs> gördünüz mü? Gördünüz tabii, büyük ihtimalle gösterdim. Arkadaşlar kalbime iniyordu az kalsın yani. Çok büyük bir zarar görmedi ama insanların böyle etrafıma doluşmasıyla dikkatim dağıldı. Otomatik moda da güvendim. Ağaca çarptı. Allah'tan kuma düştüğü için çok bir şey olmadı. Ama daha kötü şeyler kesinlikle olabilirdi. Kesinlikle daha dikkat etmem gerekiyor bundan sonra. Şu anda tam olarak çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Kanadın birinde bir tane ufak bir kırıklık var. Yedek kanatım var mı onu da bilmiyorum. Bir kontrol etmem lazım aslında. Umarım bir sıkıntı olmaz. Neyse, bugün vlogu bitirmeden arkadaşlar Lena çok böyle dikkat çekici, çok ilginç bir şeyle karşılaştı bugün evde. Size bir onu göstermek istiyorum. Bana videolarını gönderdi.
Look what we found. It's a bat. Baby bat. Oh my god.
This is perfect, this angle.
Evet, Lena'nın bulduğu <laughs> küçük yarasa yavrusu bu şekildeydi. Bu arada verilmiş sadakam varmış arkadaşlar. Kanadın bir tanesi ufak bir kırığı olmasına rağmen drone çok güzel bir şekilde çalışıyor şu anda. Ya şükürler olsun var ya, çok korkuttu beni. Ve her gün her şey çok güzel olacak diye bir şey yok. Her şey çok güzel gidiyorken kötü bir şey olma ihtimali de bazen yüksek oluyor. Çok kötü karşılamamak lazım. Şükürler olsun çalışıyor. İşte bu be. İşte bu. Sıkıntı yok. Süper. Acaba rüzgara karşı nasıl olacak? Oh, vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Şu anda böyle bir yerdeyim. Yarın fil, timsah, geyik ne varsa hepsini bulmaya çalışacağım. Eğer bulabilirsem bir de balina. Görüşmek üzere. Favorim ya. Gel. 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 Keçiyi nasıl çağırırsın? Kıs kıs kıs. Yok. Ha ha. Piş piş piş. Bir de küçükken çobanlık yapmış biri bunu yapamıyor. Düşünün yani siz.